yirmi üç Kasım bin dokuz yüz kırk yedi İstanbul İnönü Stadı törenle açıldı. Dünyanın en güzel statlarından biri olarak kabul edilen İnönü Stadyumu, yirmi üç Kasım bin dokuz yüz kırk yedi'de Beşiktaş'la İsveç'in Solna takımı arasında oynanan maçla açıldı. Bu stat'taki ilk gol de Beşiktaş'ın efsane futbolcusu ve başkanı olan Süleyman Seba tarafından atıldı. Maç üç iki Beşiktaş'ın mağlubiyetiyle bitti. bin dokuz yüz elli iki yılında ismi Mithat Paşa Stadı olarak değiştirilen stat, bin dokuz yüz yetmiş dörtte tekrar eski ismini aldı.
Bugün İstanbul İnönü Stadı tıklım tıklım doluydu. Milli takımımız Ay Yıldızlı on birimiz dünyanın en büyük takımlarından birini konuk ediyordu İstanbul'da.
Önünde oynandı. Saat tam on dört on beşte sahaya önce Macarlar çıkıyor. Soldan kendisine uzatılan bir pası Puşkaş nihayet şeref sayısı olarak kaydediyor.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Beşiktaş tarafından kiralandıktan sonra Beşiktaş İnönü Stadı olarak anılmaya başlayan stat, altmış beş yıl boyunca Türk futbol tarihinin en büyük maçlarına ev sahipliği yaptı. iki bin on üç Haziran ayında daha yüksek kapasiteli bir stat için yıkımına başlandı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş A Milli Futbol takımımız süper takım Sovyetler Birliği'ni mağlup etti. Türk milli takımı bin dokuz yüz yetmiş altı Avrupa Şampiyonası elemelerinde Sovyetler Birliği, İsviçre ve İrlanda Cumhuriyeti ile aynı grupta bulunuyordu. Gruptaki son maçını İzmir Atatürk Stadı'nda Blohinli, Onishenko'lu, dönemin süper takımı Sovyetler Birliği ile oynayan A milli takımımız, maçtan Cemil'in yirminci dakikada yirmi bin seyirci önünde attığı golle bir sıfır galip ayrıldı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan yedi Hasan Al, Dünya Profesyonel Boks Şampiyonu. Dünya Boks Konseyi Şampiyonluğu karşılaşmasında A B D'deki altmış yedi kilo unvan mücadelesinde Kolombiyalı Alex Lubo'yu on iki round sonunda sayıyla yenen Hasan Al, profesyonel boksta şampiyon oldu. Hasan Al böylece dünyanın en iyi on beş boksörü arasına giren ilk Türk oldu. Şampiyon boksör, bu maça kadar profesyonel olarak yaptığı on maçı da dördü nakavtlı olmak üzere kazanmıştı. yirmi üç Kasım iki bin on altı Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında Beşiktaş sessiz tezahüratla bir ilki gerçekleştirdi.
Beşiktaş, iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil etti. Siyah beyazlılar, Napoli, Benfica ve Dinamo Kiev'le aynı grupta bulunuyordu. Şenol Güneş yönetimindeki Beşiktaş, grupta oynadığı ilk dört maçta bir galibiyet üç beraberlik aldı. Beşinci maçını ise İstanbul Vodafone Park'ta Benfica ile oynadı. yirmi üç Kasım iki bin on altı tarihinde oynanan maçta stadı dolduran otuz altı bin seyirci, maçın başlama düdüğüyle beraber bir dakika boyunca sessiz kalarak işaret diliyle ırkçılığa hayır ve kara kartal tezahüratı yaptı. Irkçılığın yanı sıra işitme engellilerin problemlerine de dikkat çekmek amacıyla yapılan sessiz tezahüratla dünyanın en büyük sessiz korosu oluşturuldu. Daha önce desibel rekoru kırarak Guinness Rekorlar kitabına giren Beşiktaş taraftarı böylece dünyada bir ilke daha imza attı. Maçsa Türk futbol tarihinin en ilginç karşılaşmalarından birine sahne oldu. otuz birinci dakikada skorboarda bakanlar Beşiktaş sıfır, Benfica üç skorunu görüyorlardı. Fakat ikinci yarıda Beşiktaş, Quaresma'nın önderliğinde muhteşem bir geri dönüşe imza attı ve üç üç beraberliği yakaladı. Bu skorla Beşiktaş sadece Türk futbol tarihinin değil, Şampiyonlar Ligi tarihinin de en efsanevi geri dönüşlerinden birine imza attı. Siyah beyazlı ekip Şampiyonlar Ligi'nde üç sıfır geriye düşüp de sonrasında berabere kalan ya da galibiyet alan Werder Bremen, Deportivo, Liverpool, Lille ve Anderlecht'ten sonra altıncı takım oldu.
Abubakar orta sekiyor. Quaresma. Quaresma. Quaresma ortayı yaptı. Sekti. Gol! Gol! Gol!